Sakin vuruş. Tamam mı?
Abanıyordu topa be hocam.
Sakin vuruş. Yani bu topu ne yapacağım artık? Yönlendireceğim. Şimdi burada yüksek at yine bak. Buradaki burada kısa daha önceden buluşuyorum. Daha önceden ve bittiğimde yakalıyorum ve gene bu şeye geliyorum. Çekiyorum. İki tane daha at. Koydum.
Çok kısa oldu.
Tamam mı? Tamam. Yumuşak. Şimdi nerede buluşuyorum? Burası uzun, sesi. Burası kısa. Burası kısa. Burası uzun. Yani yönde. Şimdi sizin de burada. Buraya geçti. Burası burası uzun. Burası kısa. Artık nerede buluşacaksınız topla? Hemen hemen yanda gibi buluşacaksınız. Çünkü nereye atacağız? At bir tane buraya, ben sağla yapayım bakayım. Yarım durdum. kırk beş derece. Çektim. Aldım. Tamam mı? Tamam mı? At. Çektim. Daha yumuşak. Servis çizgisini ne yapmam lazım? Geçmem lazım. Sağ olsun solu. Hadi.